Aşırı antrenman. Yeni başlayanlar, hızlı sonuçlar elde etmek için çok fazla egzersiz yapmaya çalışabilirler. Ancak aşırı antrenman kas yıkımına neden olabilir ve ilerleyen günlerde spor salonundan uzaklaşmanıza neden olabilir. Bunun yerine yavaş yavaş başlayın ve vücudunuzun kendini yeniden yapılandırması için yeterli dinlenme süresi verin. Yanlış form. Egzersizlerin yanlış formda yapılması sakatlanma riskini artırır. Doğru formda egzersiz yapmak, vücudunuzun egzersizlerden en iyi şekilde faydalanmasını sağlar ve sakatlanma riskini azaltır. Koçlardan veya spor salonu eğitmenlerinden yardım almak, doğru formu öğrenmenize yardımcı olacaktır. Düşük su tüketimi. Egzersiz sırasında vücudunuzun sıvı ihtiyacı artar. Yeterli su tüketmek, vücudunuzun nemlenmesine ve performansınızın artmasına yardımcı olur. Ayrıca yeterli su tüketimi, kas yorgunluğunu azaltır ve iyileşme sürecini hızlandırır. Diyetle ilgili yanlış bilgi. Yeni başlayanlar, hızlı kilo vermek için sıkı diyetler deneyebilirler. Ancak sağlıksız diyetler, sağlığınızı ciddi şekilde etkileyebilir ve egzersizlerinizden yeterli fayda sağlamanızı engeller. Sağlıklı bir diyetle birlikte düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı bir şekilde kilo vermenize yardımcı olur. Sabırsızlık. Fitness hedeflerine ulaşmak zaman alır ve hızlı sonuçlar beklemek hayal kırıklığına neden olabilir. Sabırlı olun ve kendinize zaman verin. Yavaş yavaş ilerlemek, vücudunuzun sağlıklı bir şekilde gelişmesine ve fitness hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacaktır.